Bu ölümlerin artık çoktan dur denilmesi gerekiyor ama maalesef sorumlu olanlar hiç kılını kıpırdatmıyor. Tamamen yönetimden kaynak. Yasalar, yaptırım yok. Kadına, kadını ikinci tür, ikinci kalite görenler, kadını insan olarak görmeyenler, tamamen erkek egemen bir toplum olduğumuz için bu şekilde oluyor. Sesi çıkanın her alanda, sadece kadın mücadelesi alanında da değil, sesi çıkanın hemen susturuluyor, kafası koparılıyor, dili susturuluyor. Bu maalesef bizim ülkemizde artarak da gidiyor. Bunun kesinlikle yasal çerçevelerinin, İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması gerekiyor. Yasal çerçevelerin sağlam çizilip kesinlikle uygulanması gerekiyor.
Yani her şeyden önce kadının özgür olması lazım. Bir toplumda eğer kadınlar özgür değilse o toplumun e, özgür olması mümkün değildir. E, Her şeyden önce kadının yaşama her alanında yaşam hakkına sahip çıkılması lazım. Elbette ki ataerkil toplumun bir yerde noktalanması lazım. Siyasal alana, ekonomik alanda kadının da katılması lazım. Kadının da söz ve karar sahibi olması lazım. Ki e, mesela bugün e, kadınları özgür olmayan toplumlar hepsi esaret altında. E, çok ciddi yasal düzenlemelerin yapılması lazım. E, kadına özellikle e, kadına yönelik yasal e, bir takım tedbirlerin alınması lazım.
Yani suç e, bu ülkede e, biraz e, hani serbest diyebiliriz. Ama politik bir mevzu ya da e, özgürlükle ilgili, kadın hakları ile ilgili, demokrasiyle ilgili bir mücadele verildiğinde e, hiçbir şey yapmasan sadece kurduğun cümlelerden dolayı uzun süre cezaevinde kalabiliyorsun.
Neden şiddete maruz kalıyoruz? Tamamen toplumsal bir süreçten geçiyoruz bu konuda. En temel nedeni ise aile. Ailede annesi dövülen bir çocuk, kendisi şiddet gören bir çocuk ileriye dönük bir e, ailesinde şiddet gören, annesi şiddet gören, ablası şiddet gören bir çocuk büyüdüğünde savunma mekanizması olarak yine annesini, yine eşini, yine çocuğunu döven bir insana dönüşüyor. Kadına şiddet mücadelesi, çocuğa şiddet, şiddetle ilgili mücadele ederken yalnız kalıyorum. Ben sadece bir bireyim. Ben isterim, ben isterim ki başa getirdiğim insanlar beni korusun. Beni koruması için zaten ben oy veriyorum. altı bin iki yüz seksen dördü getirsin ki ben şikayetçi olmaktan korkmayayım. Sosyal medyada ben dahil yüzlerce kadın sözlü tacize maruz kalıyor. Fakat hiçbir anlamı yok çünkü tacizden bile saymıyorlar. Bu spotları düzenliyorlar. Sigarayı bırak, alkolü bırak, bilmem ne yapıyorlar ama kadınların kendilerini nasıl koruyacaklarına dair, kadınları nasıl koruyacaklarına dair tek bir kamu spotu görmedim ben şimdiye kadar. Devletimiz de Hiçbir şekilde kadınlara karşı bir savunma politikası sergilemiyor. Çünkü kadınlardan korkuyorlar. Kadınları istemiyorlar. Kadınları sevmiyorlar. Devlet açıkça bizi katillerin, ya kurtlar sofrasının önüne atıyor demek birebir bunun tabiri olacaktır. Yaşam hakkı, nefes alma hakkı, çalışma hakkı. Ya insanlık hakkımızı elimizden alıyorlarsa kusura bakmasınlar ama önce bir onlar insin, biz de geçelim o zaman başa.